Merhabalar, iyi akşamlar. Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. Bugün Beşiktaş Antalya deplasmanındaydı ve bir birlik bir skor ortaya çıktı. Ee, enteresan bir maçtı. Ee, sondan başlayalım. Ee, Rosier'in maç sonrası bir röportajı var. Maçtan sonra diyor ki e, Fransız sağ bek, biz Antalyaspor'un kapanacağını, e, katı bir savunma yapacağını biliyorduk. Buna göre hazırlandık. Maçta da bunu gördük, zorladık, olmadı. Yani e, Beşiktaş'ın oyun planı, taktiği, rakibin oyun sistemini bilmesine rağmen bunu çözecek beceriden yoksundu. Peki e, burada e, hata neydi? Neden Beşiktaş bu noktada tıkanıyor? Şimdi bu e, Sergen Yalçın'ın tercihleri mi hatalıydı? Çünkü e, Trabzon maçının on birinden iki değişiklik yapmıştı ve ortaya çıkardığı orta saha e, verimsiz oldu ve gol noktasında beceri gösteremedi. E, bunların hepsi bir etken ama şunu unutmayalım. E, Beşiktaş son iki maçta Trabzonspor ve Antalya maçında bir puan aldı ama altı puan da alabilirdi. Trabzonspor maçında Uğurcan'ı aşamadı. altı net gol pozisyonunu çıkardı Uğurcan ve Trabzonspor mağlup olacağı bir karşılaşmadan üç puanla ayrıldı. Bugün de bu akşam da Antalya deplasmanında çok kötü bir ilk yarı sergiledi Beşiktaş. Maçın ilk yarısında performans olarak çok düşüktü. Ee, sadece iki pozisyon vardı. İki takımın da bulduğu. Birinde e, Beşiktaş kaçırdı. Larin'le kalecinin Bofe'nin hatalı pasını yakaladı. Ama gol vuruşunu yapamadı ki Larin gibi be, e, becerikli bir forvet bunu gole çeviremedi. Antalyaspor'da ilk yarının sonlarında tek bir pozisyon buldu. İki stoperin arasındaki e, Gökdeniz topla buluştu ve net bir kafa vuruşu, gol vuruşuyla Beşiktaş ağlarını havalandırdı ki o Gökdeniz Bayraktar Kocaelispor'dan Antalyaspor'a gitmeden önce Beşiktaş'ın da transfer listesindeydi. Beşiktaş'ın gündeminde olan bir futbolcuydu. Ee, ve Beşiktaş almamıştı. İkidir. İkidir Antalya Beşiktaş maçında Beşiktaş'a gol atıyor futbolcu. Bu da enteresan bir nokta. Maçın ikinci yarısı öykü biraz daha farklıydı. Yani ilk yarı çok durağan, Süper Lig'in ortalamasının çok altında bir maç seyrettik. Happy topu iki tane net kabul edebileceğimiz pozisyon var. Larin boş kaleye atamadı. Arkadaşları boştu, onu çıkaramadı. Yanlış tercihte bulundu ve Beşiktaş'ın bir sıfır öne geçmesine engel oldu. Sergen Yalçın kenarda çıldırdı. İlk yarının sonunda da Antalyaspor'un tek hata var. Gökdeniz iki stoperin arasında kafa vurdu.
Ve golü filelere gönderdi. Şimdi ikinci yarı biraz daha öykü değişti. Aslında maçın ilk e, ikinci yarı başladıktan sonraki bölümde, ilk bölümünde farklı bir şey yoktu. Yani Beşiktaş çok durağan oynuyordu ve Sergen Hoca daha önce pek yapmadığı bir modele geçti. Neydi o? üç oyuncu birden değiştirdi. Orta sahadan üç oyuncu aldı. Yeni oyuncuları koydu. E, tabii Ljajic e, aylardır ilk defa e, ilk on birde. Bu e, çok enteresan bir e, nokta. Yani maç eksiği var. Mesut Özil neyse Adem Ljajic de o Beşiktaş açısından. Maç oynama deneyiminin çok uzağında kaldı. Sonradan oyunlara girdi falan ama ilk on bir deneyiminin çok ötesinde kaldı. yirmi maç yanılmıyorsam sonra ilk on birde oynuyor. Bu büyük bir problemdi. Bunun eksikliğini zaten maç boyunca hissettirdi. Yani e, maç oynama alışkanlığından biraz uzaklaşmışların. E, Beşiktaş'ı olumsuz etkileyen etkenlerden diğeri de iki önemli oyuncunun, yani bitirici oyuncunun Atiba ve e, Abubakar'ın yorulması. Bu maç yoğun maç trafiği iki takım e, ta, takımın iki oyuncusunu da etkilemeye başlamış. E, Abubakar yeterli toplar almadı. Yine de boş koşular yaptı ama bir yere kadar götürebildi. Ve e, Atiba artık yaşından da kaynaklanan sebeplerle çok yoruldu. Ve bu e, son iki maçtır doksan dakikaları çıkaramamaya başladı. E, zaten e, kenara alındı. N'Koudou da e, Sergen Yalçın'ın beklediği performansın uzağındaydı. Adam geçemedi. Antalyaspor, kapanan Antalyaspor e, beklerini zorlayamadı ve o da e, o üç değişiklikte kenara alınan isimlerden biriydi. Oyuncu değişikliklerinden sonra Beşiktaş'ta çok böyle büyük bir patlama olmadı ama Beşiktaş yavaş yavaş ritmini yükseltti ve e, bindirmelerini arttırdı. E, bu noktada Antalyaspor'un e, çok büyük bir hatası var. Veysel Sarı'nın gördüğü ikinci sarı karttan kırmızı kart. yetmişinci dak-, yetmiş birinci dakikadaki bu kırmızı kart oyunun gidişatını değiştirdi. O, o bir pozisyon iki sonuç doğurdu. Bir tanesi kırmızı kart, ikincisi de o pozisyon golle bitti. Yani o faul atışı e, ve Vida'nın kafa golüyle skoru bir bire getirdi. Maçtan sonra Antalyasporlu oyuncuların, e, Hakan Ermert'in e, ve e, diğer oyuncuların tepkileri var. E, Ersun Yanal'ın da hakeme tepkisi var. E, Alper Ulusoy'u bu pozisyon nedeniyle ve maçın içindeki e, kararları nedeniyle eleştiriyorlar. Hakeme takıldık diyorlar. E, Veysel Sarı'nın gördüğü sarı kartı ve kırmızı kartı eleştiriyorlar. Bu kırmızı kartlık bir pozisyon değildir diyorlar. Aynı şekilde Sergen Yalçın da yine hakemi eleştiriyor. Hakemle yönelik e, serzenişleri var. Bütün takdir haklarını Antalyaspor'dan yana kullandı diyor. Yani iki tarafta hakemi suçluyor. Böyle bir tablo var. Ee, Sergen Yalçın'ın maç sonrası da enteresan bir çıkış var. Onları da paylaşacağız. Derin bir serzenişi var. Kısmen de katılıyorum.
E, maçın yetmiş birinci dakikasına gelirsek o kırmızı karttan sonra maçın gidişatı nispeten değişti. E, o faul atışında e, Ersan Gülüm'ü aldı e, hoca Er, Ersun Yanal. Ama o savunmada pozisyon alana falan gelene kadar Vida bomboş pozisyonda kafa vuruşunu gerçekleştirdi ve skoru bir bire getirdi. bir birden sonra Beşiktaş'ın çok ciddi baskısı var. Ablukası var ve gol fırsatları da var. Yakaladığı gol fırsatları da var. Larin'in bir şutu direkten döndü ve e, Oğuzhan'ın kaleciyle karşı karşıya pozisyonda e, Bofe'nin kurtarışı var. Yani bu iki kritik pozisyon. İlk yarıda da Larin'in boş kaleye atamadığı pozisyon. Yani dört, dört çok net pozisyon buldu. Bir gol atabildi. Antalyaspor bir pozisyon buldu. O golü attı ve e, bir puanı aldı. Şimdi maçtan sonraki eleştirilere gelirsek. Sergen Yalçın Ersun Yanal'ın takımını eleştiriyor. Çünkü kalecimiz terlemedi bile diyor. Atak geliştirmedi. Tamamen kapandı. Bu çağ dışı futboldur demeye getiriyor. Kısmen doğru. Bu Ersun Yanal aynısını Galatasaray'da, Galatasaray'la oynarken Türk Telekom'da da yaptı. Çanakkale geçilmez oynadı. İleride bir kişi bıraktı. Yani bizim büyüklerimizin anlattığı yetmişlerin e, Türk milli takımı sistemi bir dokuz bir. E, mahkum futbol. Yani tutarsa ve tuttu. Büyük takımlar karşısında kapanan e, savunmaları büyük takımlarımız aşamıyor. Beşiktaş hiç aşamıyor. Bu sene şu ana kadar hiç başaramadı bunu. Galatasaray çok zorlanıyor. Fenerbahçe zorlanıyor. Kapanan savunmaları açma konusunda birçok takım açık futbolu tercih ediyor. Antalyaspor gibi eski dönemin futbollarını anımsatan bir yapı ortaya çıktığında bu yapıyı açmak çok zorlanıyor. Çok zor hale geliyor. Ha bunun anahtarı e, tabii ki Sergen Yalçın da başından beri söylüyor. Bir santrafora ihtiyacım vardı diyor. Cenk Tosun alındı. Cenk Tosun geldikten sonra Abubakar'la çift santrafor olabilir. Onu yedekleyebilir. Abubakar mesela çok yoruldu. Atiba da yoruldu. Atiba'yı çıkardı ama Abubakar'ı çıkaramadı. Çünkü alternatifi yok. İşte Güven Yalçın Lecce'ye kiralandı. O da bugün eleştiride bulundu. İtalyan medyasına verdiği röportajda e, Sergen Yalçın'ı ve Beşiktaş yönetimini gençleri harcamakla ve değerlendirmemekle suçladı. Yani skor bazlı düşünüyorlar ve buna yönelik kadrolar oluşturuyorlar. Gençlere şans, ben de dahil olduğum gençlere şans vermiyorlar dedi. Böyle bir eleştirisi de vardı. Güven Yalçın da gitti. Zaten sezonun başında başka alternatiflere de yönelmişlerdi. Santrafor noktasındaki diğer yapıyı tasfiye etmişlerdi. Yani Sergen Yalçın, Cenk Tosun da bunu aşmaya çalışıyor ama Beşiktaş'ın oyun planı ile ilgili sorunlar var. Beşiktaş'ın Oğuzhan'ı ve Ljajic'i Sergen Yalçın'ı yükselterek mutlaka ön plana çıkarması lazım. Çünkü kapanan takımların anahtarı bu oyuncuların aralara atacağı paslardır ve kendi koşularıyla gire, aralara girip atacağı gollerdir. Bu oyuncuların performansı yükselmedikçe Beşiktaş uzun vadede şampiyonluk yarışının içinde çok fazla kalamaz. Ligin en çok gol atan takımlarından biri olmasına rağmen iki maçtır hem Trabzonspor maçında hem Antalyaspor karşılaşmasında gol noktasındaki beceri noksanlığı nedeniyle puanlar kaybetti. Bu böyle giderse e, uzun sürede sürdürülebilir başarı e, ortaya çıkmaz Beşiktaş açısından. Bir iki soru var, hemen onlara bir göz atalım. E, Joe Tabır, e, yani Mehmet Aydın, selamünaleyküm, iyi yayınlar demiş. Aleykümselam, teşekkür ederiz. mister Gio, Antalyalı oyuncu haksız yere attırdı, hakem kurtardı Beşiktaş'ı demiş. Hakemle ilgili bakışlar var. Ali e, Hayva, altyapı maçları baharda başlayacak diyorlar. Doğru mu sizce demiş. Şimdi bu amatör futbolda da böyle bir sıkıntı var. Amatör futbolcular da liglerin başlamasını istiyor. Hatta bunu Recep Tayyip Erdoğan'a da ilettiler. Cumhurbaşkanı da bunu değerlendireceğini söyledi. Haberi olmuyormuş. Ee, yani haberi olmamış futbolun durduğundan. Sadece profesyonel ligler devam ediyor. Amatör ligler e, şu anda oynanmıyor. Sanıyorum altyapıda da bununla ilgili çalışmalar yapacaktır ama bu e, Covid on dokuzda yeni mutasyon, e, arkasından iki, üçüncü bir dalganın gelme ihtimalinden bahsediliyor. O yüzden yaza kadar bu işlerin, yani bu sezon biraz benim şahsi fikrim çok kolay olmayacak, başlamayabilir. E, Mart ayı gibi başlar mı demiş. E, yani ben iyimser bir tahmin olarak görüyorum. Artı Türkiye'ye özgü bir durumda var. Şu anda yeterli aşıya Türkiye ulaşamadı görünüyor. E, Batı ülkeleri bol miktarda aldılar, depo ettiler ve başladılar. Biz daha biraz daha yavaş gidiyoruz. Bu yüzden de bizde bu süreç biraz uzayabilir. Ben çok iyimser değilim o konuda. Umarım sizin dediğiniz gibi Mart olur, Nisan olur ama bu sene olur diyelim. Fakat şu anda pek kolay görünmüyor. Adil Bey, Adil Er, e, Bülent Bey merhaba demiş. Merhabalar efendim. E, sizce Fatih Terim bu potansiyeli olduğu halde Galatasaray milli takım e, ekspresi yerine neden Avrupa liglerinde sürdürülebilir bir teknik direktörlük yapamadı? E, vallahi güzel bir soru. Bunu, bunu ayrı bir tartışmak lazım Adil Bey. E, bunu ben de soruyorum kendime. Yani Fatih Terim gibi e, Türkiye'nin ön plana çıkardığı nadir teknik adamlardan biri. Avru- ve İtalya'ya da açılmış. İtalya'da iki önemli çalış, iki önemli takım çalıştırmış bir teknik adam. Niye Avrupa'da kalmakta ısrar etmedi? Ee, ve şansını burada denemedi? Vallahi bunu Fatih Terim'e de sormak lazım. Yani bir röportajda e, Fatih Terim bir yanıtlasın. Yani neden e, İtalya dönüşü?
Bir daha Avrupa'ya dönmedi. Burada yani bu tekrar İtalya olmayabilir ya da İtalya'da başka bir kulüp olabilir. Avrupa'daki liglerden biri olabilir. Almanya olabilir. Ben mesela Almanya'da şimdi şu anda altyapıdan yetişen futbolcular Almanya'ya gitmeye başladılar. Ee, Almanya'nın ciddi potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Türk antrenörler için de taşıdığını düşünüyorum. Ama e, hoca belki Türkiye'deki gündemin sıcaklığını, buradaki e, rekabeti, sert rekabeti seviyordur, bilemiyorum. Onu hep beraber e, göreceğiz. E, bir röportajında sormak lazım diyelim. E, Olta T V yayınlar abi geç kaldım demiş. Hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz. E, B J K isimli takipçimiz hırçın bir stoper lazımdı demiş. E, Beşiktaş açısından söylüyor. Yani Beşiktaş'ın aslında Vida çok anahtar bir futbolcu. Onun gelmesiyle beraber Beşiktaş savunması toparladı ve belli bir noktaya geldi. Ama e, Wellington yine hatalar yaptı. Biraz hocayı üzdü, kızdırdı. Sanıyorum bu böyle devam edecek. Yani Beşiktaş'ın stoper sorunu çok büyük bir sorun yok aslında. Beşiktaş'ın sorunu e, kapanan savunmalar karşısında açık futbol oynayan takımlar önünde Beşiktaş çok kolay e, pozisyon bulabiliyor. Bu gollerdeki düşüşün Aboubakar'ın performansının düşüşü ve orta sahanın düşüşüyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum ben de. E, ama e, Cenk Tosun'un gelmesi, Ljajic ve Oğuzhan'ın potansiyellerinin daha doğru kullanılmasıyla Beşiktaş tekrardan istediği noktaya gelir diye tahmin ediyorum. Bu şekilde özetlemiş olalım efendim. Bu arada e, Nihat Özdemir'in Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıklaması var. Limitlerle ilgili takipteyiz. Kimse böyle bir ihlal yapamaz. Futbol Federasyonu'nun kontrolündedir bu süreç dedi. E, bununla ilgili e, paylaşımlar yaptı. Bir ortalama rakam açıkladı. on üç nokta yedi on üç nokta altı gibi milyon lira gibi bir harcama yapılmış ama tabii bu ortalama çok aldatıcı. Özellikle dört büyükler ciddi paralar harcadılar. Fenerbahçe, Fenerbahçe çünkü bonservisli oyuncular aldı. Ee, o bir ortalamayı yükselten o ama şu bir gerçek. Ara transferde beş büyük ligin çok üzerinde bir hamle yapıldı. Türkiye Ligi, Süper Ligi alt yap, yani ara transfere ciddi para kaynak aktardı. Ben bunun sebebini daha önceki yayınlarda da söyledim. İki nedene bağlıyorum. Birincisi Bankalar Birliği ile yapılacak anlaşmalar kapıya dayandı. Onlar geldikten sonra nasıl bir politika izlenecek kulüpler bilmiyor. Bankalar şirket yönetimleri gibi bütçeye göre davranın, ayağınızı yorganınıza göre uzatın deyip mali yatırımları yani futbolcu yatırımlarını düşürebilir, daha kontrollü hale getirebilir. Son bir hamle. İkincisi spor yasası çıkmak üzere, bir iki ay içinde çıkacak. Spor yasasında yöneticileri bağlayan maddeler var. Bu kadar rahat büyük paralara futbolcular alınamayacak artık. Ee, ve alınsa bile yöneticiler şahsen sorumlu olacak. Şahsen sorumlu olunca ben yöneticilerin bu işlere gireceğini tahmin etmiyorum. O yüzden e, Bankalar Birliği Anlaşması ve spor yasasından kaynaklanan Artı pandeminin getirdiği sıra dışı bir lig oynuyoruz ve kadro derinliği çok önemli. Zengin kadrolar belirleyici olacak. Bunun da getirdiği nokta var. E, o yüzden e, bunu e, bir fırsata dönüştürüp ara transferde yoğunluk yaptılar diye tahmin ediyorum. E, Olta T V diyor ki abi maçlar ne zaman seyircili olacak? Valla seyircili olacak. Bugün mesela Eyüpspor Sakaryaspor maçı vardı. Seyircisizdi ama seyirci olay çıkardı. Ee, <laughs> yani seyircili ne zaman olacak? Fenerbahçe'nin bir e, başvurusu var. Cumartesi günü biliyorsunuz Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Derbi var. Bununla ilgili e, Cuma günü de yayın yaparız. Cumartesi de kısmet olursa maçta olacağım. Maçtan da yayın yaparız, değerlendiririz. E, o maçta e, aşı olan sağlık personelinin kontrollü ve sınırlı sayıda da olsa e, stada alınması konusunda Fenerbahçe Kulübü Federasyon'a başvuruda bulundu. Çünkü Sağlık e, Çalışanları Birliği gibi bir dernek başvuruda bulunmuştu. Hem Basketbol Federasyonu'na hem de Futbol Federasyonu'na. Fenerbahçe de talep etti. E, böyle bir şey olabilir. Yani bu sefer Fenerbahçe Galatasaray derbisinde e, taraftar alınabilir. Ha bu taraftar alınırsa nasıl olacak? Diyelim ki bin kişiye izin verildi. Hepsi Fenerbahçe tribünlerinde mi olacak? bin kişiye izin verilirken yüz tane de Galatasaraylı sağlık çalışanına izin verilecek mi? Bunların ayrıntıları henüz belli değil. Bir iyi niyet e, çerçevesinde hareket var. Ama seyircili olma ihtimali şu anda biraz önce işte e, Ali Bey'in sorduğu sorunun yanıtındaki gibi pek e, şu sıcak ortamda Covid on dokuz mutasyonunun boyutunun Türkiye'deki etkilerinin tam bilinmediği bir aşamada e, buna çok izin verileceğini zannetmiyorum. Belki aşı olanlara bir kapı açılabilir. Mart, e, hatta bu cumartesi günüyle ilk bir deneme yapılıp Mart'ta e, belli sayıda ne bileyim yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi oranlarda tribünler açılabilir. E, çünkü federasyon da buna sıcak bakıyor. Ama dediğim gibi e, Sağlık Kurulu'nun raporları onayı olmadan bu işlere kolay kolay girilmez. Kimse de bu riski almaz. Biraz daha beklemek gerekiyor diyelim. Bu akşam için e, noktayı koyalım. Teşekkür ederiz efendim. Yayınımıza katıldınız, bizleri dinlediniz. Sorularla e, bizleri de yönlendirdiniz, değer verdiniz. Teşekkürler tekrardan. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.